Tarım Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Şöyle gördüğünüz üzere yeni yıkama makinesi aldık arkadaşlar. Daha yeni, gıcır gıcır. Ve hayvan gübresi çektim. Remorkumuz, traktörümüz biraz kirlendi. Remorkumuz bayağı bir kirlendi. Traktörümüzde biraz arka tarafları sıçradı, kirlendi. Bunları yıkayacağım şimdi arkadaşlar. Yıkama makinemize gelirsek Meka Pompa Pro iki yüz diye iki yüz barlık bir yıkama makinemiz. Konya yapımı bir yıkama makinesi. Bunu yaklaşık daha yeni aldık. Gıcır gıcır arkadaşlar. İlk defa kullanacağız desek yalan olmaz. Şöyle üst kapağını kenara koyacak olursak üç yüz seksen volt Volt marka elektrik motoru var. Ön tarafında da yerli pompa arkadaşlar bu yıkama makinemiz. iki yüz barlık yerli pom-, yerli pompamız var. İthal, ithal pompalı yıkama makineleri biraz daha pahalı olduğu için biz de yerli olanlarını tercih ettik. Konya yapımı bir yıkama makinemiz arkadaşlar. yüz elli barla iki yüz otuz bar arasında çeşitli bar aralığında yıkama su basıncı sağlayabiliyor. Bunda şunun, şu siyah kol gibi kol diyeyim yani bunu sağa sola çevirerek basıncımızı ayarlayabiliyoruz. Dediğim gibi yüz elli barla iki yüz otuz bar arasında bir basınç sağlıyor arkadaşlar. Kapağımızı kapatalım üstünü. Böyle ön tarafında açma kapama düğmemiz ve şurada da basınç saatimiz var arkadaşlar. Dediğim gibi Konya yapımı bir yıkama makinesi. Konya'da yani yerli pompa olsa bile, arıza çıksa bile, yani Konya'da olduğu için en ufak bir şeyde bile parçalarını sürekli parça bakım yönünden sıkıntısız kullanabileceğimizi düşündüğümüzden dolayı böyle yerli pompalı bir yıkama makinesi aldık arkadaşlar. Şimdi remorkumuzu yıkayacağız. Bayağı bir basınçlı olduğu için üstümüze bayağı bir su pislik sıçradığı için şimdi bir yağmurluğumuzu giyelim arkadaşlar. Sonra yıkamaya başlayalım. Yağmurluğumuzu da giyelim. Yoksa hava soğuk olunca üşütüp hastalanmayalım, bir de remork yıkayacağız derken. Yağmurluğumuzu giyelim. Hiç, hiç ıslanmadan. Bu yıkama makinelerinin fiyatları da çok aşırı derecede artmış arkadaşlar. Dediğim gibi daha yeni aldık bu makineyi. Eğer birkaç gün daha geç almaya gitseymiştik neredeyse iki katı bir fiyat ödemek zorunda kalacaktık. Yani tam <laughs> zamanında almıştık diyebilirim makineyi. Yani eğer birkaç gün daha geç gitseymiştik almaya iki kat fiyat ödeyecektik. Adam öyle diye, eğer yarın gelseydiniz dedi, bu fiyata bu makineyi vermezdim size dedi. Yani çoğu yerde de çok araştırdım, bayağı bir soru soruşturdum yani direkt sadece buraya gidip almadım makineyi. Diğer sorduğum yerlerde çok afaki fiyat verenler de oldu arkadaşlar. Ondan dolayı bu biraz daha uygun geldi. Bunu aldık. Dediğim gibi yerli Konya yapımı bir yıkama makinesi arkadaşlar. Yani Konya'da olduğu için çok sorun yaşayacağımızı tahmin etmiyorum zaten. Her şey Konya hemen aldığımız yerde de bakım servisi yapıyorlar zaten. Hemen götürüp bir arıza durumunda hemen bakımımızı yaptırırız ya da tamirini yaptırabiliriz. <clears throat> Şimdi yağmurluğumuzu giydik arkadaşlar. Yıkamaya başlayabiliriz şimdi. Şimdi makinamızı elektriğine bağlayalım arkadaşlar. Burada yem karma makinesine kablo çekmiştik. Hemen buraya takalım.
Suyumuzu da açalım. Evet. on metre yıkama hortumu var arkadaşlar. Önce şu kapağı bir kaldıralım. Önce şu kapağı bir yumuşatıp daha sonra yıkamaya başlayacağım arkadaşlar. Arka kapak çok zor yıkanıyor. Evet. Tetikli değil arkadaşlar yıkama makinemiz, tetiksiz. Tetikli olsaymış daha iyi olurmuş ama tetiksiz. Evet, şimdi bayağı bir zorluyor arkadaşlar. Küfre çekmiştim ama dünden kalan pislikleri falan hiç fırçasız bir şekilde çıkartabiliyor. Şu anda iki yüz barda değil, biraz yüz seksen barda. Yeni aldığımız için aldığımız kişi biraz bir, birkaç defa, yani birkaç saat böyle yüz seksen barda kullanın dedi. O yüzden iki yüz barda değil şu anda makine bir de. O halde bile yani şu anda görüyorsunuz. Fırçaya gerek kalmadan.
Yani bayağı bir şu anda zor tutuyorum. Ellerim yoruldu, bayağı bir zorluyor arkadaşlar. İlk başta kolay gibi bir şey sanıyordum. Bayağı bir zorluyor insanı. Şimdi yıkama makinemizi durdurup kapakları açalım arkadaşlar. Bayağı ellerimi basınçtan dolayı bayağı bir yoruyor arkadaşlar bir de bu. Şimdi kapaklarımızı açtık arkadaşlar. Tekrar yine yıkamaya başlayacağız. Bu sefer daha hemen çekip tam kurumadığı için bayağı daha çabuk yıkanıyor. Daha önceler böyle kovayla fırçayla sürtüldüğümde bayağı bir zorlanıyordum. Şimdi gayet güzel bir şekilde, kolay bir şekilde yıkıyoruz arkadaşlar.
Remorkumuzu yıkadım arkadaşlar. Bu şekilde. Gıcır gıcır oldu. Şimdi sadece traktörümüzün arka camı, arka tarafı biraz kepçeden sıçrayanlar vardı. Onları temizleyeceğim. Traktörümüzün motoruna su tutmayacağım arkadaşlar. Malum önümüz kış. Hala kar duruyor bizim burada. Bayağı bir soğuk oluyor geceler. Yani don riski olabilir. Traktörümüzde su donup bir tarafına zarar verebilir diye. Sadece şu şekilde arka camını, arka taraflarını, şu çamurluklarını yıkayacağım. Ön motor kısmına su tutmayacağım. Şimdi tekrar makinemizi çalıştırıp traktörümüzün arkasını yıkayalım arkadaşlar. Üst tarafında kabin klima peteği var arkadaşlar. O yüzden o tarafa su tutmuyorum. Orada karton filtre var. O ıslanırsa içeriye çok kötü koku veriyor, tıkanıyor. Klimayı şey yapmıyor o zaman tam. Evet arkadaşlar, remorkumuzda, traktörümüzde yıkadık. Şimdi makinemizi toplayalım. Önümüz kış olduğu için arkadaşlar suyumuzu kapatalım önce. Önümüz kış, malum havalar soğuk olduğu için pompasında, yıkama makinesi pompasında su kalmaması lazım. Su kalır, donarsa pompayı bozar, çatlatır. O yüzden suyu nasıl boşaltıyor, hortumlarını söküyoruz. Arka giriş hortumundan kompresörle havayı tutuyoruz. Ön tarafından su akıyor. İçinde su kalmamış oluyor. Bu yüzden pompamız donup, yani soğuk havalarda donmadan dolayı oluşabilecek hasarlardan korumuş oluyoruz arkadaşlar.
Yani ben bunu normal elimle yıkamaya kalksaydım en aşağı bir buçuk iki saat soğuk suyun içinde uğraşmam gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yarım saatin içinde üstüm başım çok ıslanmadan, üşümeden yıkamış oldum. Şimdi hortumlarımızı sökelim, kompresörle hava tutalım arkadaşlar. Önce bir elektriğimizi sökelim arkadaşlar. Malum su ıslak. Allah korusun bir şeyler olabilir. Kapağımızı söküp hortumlarımızı sökelim arkadaşlar. Ön tabancamızın hortumu burada çok basınç basınç olduğu için arkadaşlar yivli bir şekilde takılı. Normal kelepçeli değil. Bunu da sökelim. on metre hortum var arkadaşlar. İsteğe göre ucuna ek yapıp uzatılabilir. Daha yeni aldık. Bilmiyorum işte on metre yeterli midir değil midir. Kullandık sıra kısa kalırsa duruma göre ucuna bir ek daha yapıp uzatabiliriz. Şimdi hortumumuzu da söktük arkadaşlar. Altında da üç tane tekerleği var arkadaşlar. Ondan da kolayca hareket ettirebiliyoruz istediğimiz yere. Arka giriş tarafından suyu içine verip çıkış tarafından çıkartacağız arkadaşlar. Yani şurayı tam kapatmam lazım. Nasıl kapatacağım? Yani içinde ne kadar az su kalırsa don riskinden dolayı ma- yıkama makinesi o kadar bozulmaz arkadaşlar. Yani su dolu bırakırsak yazın sıkıntı olmaz da kış aylarında özellikle bayağı bir sıkıntı olabilir donarsa. Evet, sadece su çıkıyor. Şimdi sadece hava çıkmaya başladı. Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle yıkama makinemiz vardı. İşte bunu anlatmaya çalıştım. Remorkumuzu yıkadık. Bayağı bir güzel bir şeymiş arkadaşlar. Daha önce dediğim gibi büyük çeşme, akan çeşmelerimizde yıkardım. Elimle yıkardım. Fırçayla sürte sürte bayağı bir uğraştırırdı beni.
En aşağı iki iki buçuk saat uğraşırdım remork yıkamak ama bu makineyi aldık. Tabi para verdik sonuçta. Parayla zaman almış gibi bir şey oldu. Şu anda makinem remorkumuzu tertemiz bir şekilde yıkadım. O kadar soğuktan üşümedim, etkilenmedim, suyu ıslanmadım da yani. Bayağı bir güzelmiş. Bunların daha önce komşumuzda bunun küçük, normal küçük olanlar vardı arkadaşlar. Onlar da yüz yüz elli bar civarında. Onunla birkaç defa yıkamıştık ama hoşumuza gitmedi. Küçük olduğu için tam etkili bir şekilde yıkama yapmıyordu. Almışken büyük alalım dedik. Dediğim gibi iki yüz barlık aldık. iki yüz elli ile iki yüz otuz iki yüz elli bar arasında ayarlama yapabiliyoruz. Şu anda kullandığım yıkamada kullandığım basıncı yüz yetmiş yüz seksen bar aralarındaydı. Bunu da işte ilk aldığımızda alışma, motorun pompanın alışması için yani birkaç yıkama böyle düşük barda kullan dedi aldığımız kişi. Ondan dolayı birkaç yıkama daha böyle düşük barda kullan. Daha sonra dediğim gibi iki yüz iki yüz otuz barlara kadar çıkmayı, yani motorun ya da yıkayacağımız şeyin kirliliğine, yağ durumuna bakarak öyle kullanmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Dediğim gibi daha ilk defa yıkadık. Gayet güzel, hoşumuza gitti. Almak isteyen arkadaşlar varsa alsınlar. Çok güzel bir şeymiş. Yani fiyatı da bayağı güzel. Dediğim gibi biz aldık. Bir iki gün sonra fiyatlar bayağı bir yükseldi yine bunların. Tabii şimdi düştü düşmedi bilmiyorum. Alacak arkadaşlar bayağı bir kullanışlı güzel bir şey. O kadar ekipmanın çamurdan, gübreden dolayı küflenip, pislenip, çürümesinden önüne geçmek için böyle bir yıkama makinesi aldık. İnşallah bundan sonra böyle kullanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, destek için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.